Şöyle ilk video yine <laughs> ilk video, ikinci video hepsi gitti.
Güzel yerde bitti ama. Yani bugün sosyal medyalarla böyle bir şeyimiz var.
Aynen.
Teknoloji ağımız bu. Bu kalan şeyimizin devamı.
Maçlarımız aynı.
Hangi maç kaldı? Başakşehir, Kayseri Başakşehir.
Orada abi
Nerede kaldığımızı da bilmiyoruz. Şöyle demiştik.
Visca ile Mert mi dedik?
Visca ile Mert dedik. Çok gol atabilecek adam var. Kayseri biraz zorlu bir rakiple oynayacak. Biraz yani şampiyon olan bir takımla oynayacak. Kayseri abi Allah yardımcısı olsun diyorum. Şöyle de bir şey yapabilir. Yani Hikmet Karaman ben çok seviyorum. Hikmet Karaman ne oldu? Makası neden alıyorsun?
Ben de anlamadım. Öyle elim oraya gitti.
Makas Eller diye bir film vardı.
Evet, Edward Scissorhands.
Evet. Neyse <laughs> abi ben Visca, Kayseri ve vallahi alacağım çünkü en az ligin en az gol atan ikinci takımı Kayseri.
Kayseri'yi de alacak mısın?
Bursaspor'dan sonra 25 azda 23 gol atmışlar.
Ama gole ve asiste uzak bir isim ya. Yani bilmiyorum ama.
Ya 1-0 biter.
Bana da öyle geliyor.
Başakşehir alır.
Yani Başakşehir 1-0 yener gibi geliyor abi.
Kısır geçecek. Kayseri'de alınsın. Bir de Kayseri bu ligin en iyi, en çok puan getiren defans oyuncusu artık. Epureanu bile geçti.
Kayseri. Kayseri ile Kayseri'yi karıştırıyorsun şu an. <laughs>
<laughs> Şu an gerçekten karışık. Hayır, Kayseri. Kayseri'ye Kaysara.
Kayseri Kayseri ile oynuyor.
<laughs> Kaysara 150.
Kayseri en az gol yiyen ikinci takım mı abi? En az gol atan ikinci takım mı Kayseri şu an?
Evet abi.
Tamam.
O yüzden.
Tamam.
Yani Kayseri'de oynayan Kaysara <laughs> neyse.
<laughs>
Abi ligin en çok puan alan defans oyuncusu Kayseri.
En az. Ha tamam.
En çok puan alan değil.
Ama gole ve asiste yatkın değil diyorum ben de.
2 asisti var senede ama 8 puan Allah bereket versin. Yani 7,5 biraz fazla.
Bu yoklukta diyorsun yani.
Allah'a şükür. Onun dışında da bu ligin hani en fazla kalecisi, en iyi kalecisi, en iyi oyunun defansı, en iyi oyunun en iyisi, her şeyi, orta sahası falan. Visca. 3 adam düşünüyorum.
Tamam abi. Ben de iki adam.
4 demeyeceğim.
Mert ve Visca'yı düşünüyorum.
Mert de Visca aynı.
Aynen.
Devam ediyoruz abi o zaman.
Devam ediyoruz.
Malatya Ankara Gücü maçı için ne dersin abi? Şöyle ben hemen kısa bir enformasyon geçeyim. Çok sakat var Malatya'da. Murat Akça, Ertaç Özbir hafta içi kadro dışı bırakıldılar. Eren Tozlu cezalı. Mina Çabaki Kamara sakat. Kamara'nın yetişme ihtimali var. Bifouma şüpheli. Erol Bulut mutsuz. Camia üzgün. Ne yapıyorsun?
Kaydediyor mu hala diye bakıyorum.
Kaydediyor mu?
Kaydediyor evet. Ha.
Ha, kayıt ediyor.
O kadar umutsuzum ki vallahi yani.
Ya bugün bu 3.
İnşallah kaydediyordur abi.
videomuz, 4. videomuz ya da. Yani çok sıkıntı yaşadık.
Saat neredeyse 3'e geliyor gece.
Evet, 3'e geliyor ve yarın sabah 6'da ben işe kalkacağım.
Bu fantezi futbol. <laughs> Neyse sözün özü abi, Ankara Gücü'nde Tyler Boyd, Sarı Fırtına, Taklacı Orgill.
Vallahi abi düşünülür kesin. Aynen.
Karşı tarafta yani ev sahibinde Aleksic her şeyi takımını free kick, korner, penaltı atan adam. Çoktandır da bir şey yapmıyor. 9 gol 4 asisti var Aleksic'in. Guilherme formsuz.
Yani ben ilk yarı flash takımı olan Malatyaspor'un ikinci yarıdaki bu düşüşünü anlamlandırabilmiş değilim öncelikle.
Buyur. Şu anlamlandırabilmiş kelimesini kullandın ya. Bravo.
Bu <laughs> haftada artık yani şeytanın bacağını bir kırsınlar.
Kestik. <laughs>
Aleksic özellikle.
Ya her iptal olan burada yayınlanmayan videoda şeytanın bacağını kırsınlar ibaresini kullanıyorsun.
Yani aynen doğru.
Yani ben söyleyeyim, siz bunu seyretmeniz daha evvel aynı maç için 10.
Şeytanın gör dediği.
kere şeytanın bacağını kıracaklar dedi yani. Aramızda.
Aleksic kıracak abi. Çünkü her maç 2-3 tane şutu var kaleyi bulan. Yani kaleci son anda falan tutuyor onları.
Ben sana o zaman
Bu sefer Aleksic golle tanışır diye düşünüyorum. Boyd da penaltı atabilir. Boyd'u da ama kesin tavsiye ediyorum. Ankara Gücü %100 gol atar bence.
Ben yine
Bak ilk videoda şöyle demiştim. Ankara Gücü büyük ihtimalle gol atar. <laughs> Bir önceki videoda dedim ki Ankara Gücü kesin gol atar. Şimdi dedim ki Ankara Gücü %100 gol atar.
ne olacak biliyor musun? Bu da yayınlanmasa yine bu da bir sıkıntı yaşarsa bir sonraki videoda Ankara Gücü 5-0 kazanır diyeceğiz. Peki ben sana şeytanın bacağını kıran tek oyuncuyu söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Yesic.
Kimde? <laughs> Yesic evet. Şeytan Rıdvan'ın ayağını kırdı. <laughs> Aynen. Çok sağ ol.
Liseliler bilmez. <laughs> Yani bu bahsettiğimiz kaç? 91 mi?
Beyin Sports ve şey esprisinden sonra.
Yok 88 yılı mı?
Aynen koçum.
Viska, Bein Sports, Yesic. Google'a Yesic yazın.
93 mü? Daha da evet aynen abi o zamanlar.
Arkadaşlar yani yaşı küçük olan arkadaşlar Yesic yazın. Rıdvan Dilmen'le ilişkisini göreceksiniz.
Şeytan Rıdvan'ın ayağını kırmış. Halı saha maçı yapıyorduk Rıdvan'la. Sen oynamış mı?
Yesic'le mi?
Yok. Yesic abi görsem yani 50 metre yanına yaklaşmam.
Rıdvan'la. Kırar mı? Senin de mi ayağını kırar?
Herkesi kırabilir abi yani.
Yesic. Bir şey diyemiyorum. Rıdvan'la sen halı saha maç mı yaptın?
Evet aynen. Bizden bir önceki maçtaydı da.
Fuleli böyle geçti mi seni?
Vallahi abi dağıtıyordu ortalığı öyle söyleyeyim yani.
Süper değil mi? Altay'a attığı golü hatırlıyor musun? Jeneriklik.
Hatırlıyorum evet.
Kaleciyi ters ayakta yakaladı.
4 kişi mi geçmişti? O gol değil mi işte?
Bak şu bölümü yaş ortalaması 40-35 üstü olan insanlar ilgiyle takip etmeye başladı.
Fren sistemi olduğu değil mi işte? Sanki öyle bir muhabbet hep vardı. APS ilk neydi?
Yani vurduktan sonra kaleci atladı ya.
APS mi? Neydi abi bizim şey?
Ne APS? Ne diyorsun oğlum?
Abi neydi bizim? O kadar saat geç oldu ki fren sistemini bile unuttum.
MSN.
Ne deniyordu ona?
Mırç.
Neyse boş ver abi.
ABS.
Heh, ABS'yi ilk bulan falan diyorlardı Rıdvan için, hatırlamıyor musun? O maçtı işte o.
Tık duruyor, gidiyor, evet.
Heh, bir anda duruyordu ya, bir tekrar hızlanıyordu falan.
Yok, hem şeyi ters ayakta yakaladı defansı, hem kaleciyi ters ayakta yakaladı. Defansı ters ayakta yakaladı geçti. Kaleciye vurduğu zaman kaleciyi ters ayakta yakaladığı için gol attı. Of, çok uzattık.
Ters o. San Marino maçında ama nasıl Top durmadan serbest vuruş kullanmıştı, hatırlıyor musun?
Şeytan. Evet, 4-1 yenmiştik son 3 saniye.
Ha, son saniyelerde aynen.
Yine karıştı. Yine geyik meyik.
Evet abi, neyse abi aynen.
İnşallah yayınlanır. Neyse, Malatya Ankaragücü geçtik. Alex istiyoruz.
Aynen abi, Alex alınır.
Tyler Boyd, Orgill düşünülür.
Tyler Boyd bence alınır.
Orgill değil de Tyler Boyd'cuyuz değil mi?
Aynen. Ya çünkü bir tane oyuncu alalım.
Sarı. Aynen.
Kim penaltıya yatkınsa serbest vuruş atıyor, korner atıyor. Boyd.
Bir de Tyler Boyd sarışın ya, sen biraz öyle bir sarışın.
İsimden de yani Tyler Boyd böyle şey gibi.
I'm Boyd, I am Boyd, Tyler Boyd.
Aynen. Aynen. Usain Bolt gibi bir şey.
My name is Boyd. Antalya Alanya maçı Akdeniz derbisi. Sıcak bir havada oynanacak. Abi ben Alanya tarafındayım.
Akdeniz servisi.
Cisse ile Wellington'u düşünüyorum. Alacağım mı almayacağım mı bilmiyorum ama Wellington sanki alırım. Cisse'ye de yine penaltı atmazsa düşünürüm. Çünkü geçen hafta iki tane kaçırdı.
Yani bence yine penaltı atacak abi. Yani penaltıyı gole çevirene kadar penaltı atacak. Yani penaltıyı atana kadar penaltı atmaya devam edecek kesin.
Fernandez Campos yine sakat. O yüzden Cisse de şu anda.
Yine sıra gelecek yani ona.
Cisse'nin böyle Sergen Yalçın kulağını çekerse de Wellington atabilir.
Çekmez bence. Sergen Yalçın da seviyor onun böyle çılgınlığını falan. Benim şahsi kanaatim tabii bu.
Böyle bir içeriden bir haber mi aldın ya?
Yok, sadece şahsi kanaatim. Yani Sergen'i bildiğim için az çok.
He.
Yani bu tip adamları seveceğini tahmin ediyorum. Ama Wellington bence kesin alınır. Çünkü ona da sıra gelebilir, penaltı sırası. Ve kornerlerde de etkili. Zaten 2 haftadır gözümüze çarpıyordu. Geçen hafta direği de var.
Nazım Sangare?
Nazım Sangare de kesin alınır.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Yalnız Diego Angelo da geçen hafta Galatasaray'a karşı etkiliydi. Kornerlerde birkaç pozisyona girdi. Voley vurdu, Muslera son anda çıkarttı vesaire. Dolayısıyla Nazım Sangare da Diego Angelo'dan kaybeden taraftaydık 2 hafta önce.
Biri.
Sen de ben de ikimiz de Diego Angelo'yu almıştık.
Evet, Angelo.
İlk yarıdaki performansına güvenip ve serbest vuruş atmasına güvenip.
Aynen. Sangare gol atmıştı.
Fakat gözlemciye de danıştığımızda maçın gözlemcisine Diego Angelo kötü tercih değil, yine de çok etkili demişti.
Aynen.
Yine ikisinden biri bence alınır. Diego Angelo sürpriz olur. Belki bu maçta şeytanın bacağını <laughs>
Hemen geçelim. Dur şunu. Bunu da kestik.
geçelim abi.
Bursaspor Galatasaray maçı. Bursaspor 2 haftadır puan alabiliyor artık. Galatasaray deplasmanlarda 12 maç yapmış. 5 galibiyeti var. Kötü bir performans. 0 avarajı var Galatasaray'ın deplasmanlarda.
Çok ilginç.
Kendisi aslında 37 falan. Bursaspor ligin en az gol atan takımı. Lima kadro dışı bırakıldı. Zaten neredeyse sıfır opsiyonlu, sıfır alternatifli bir genç kadrosu var. Bir de Lima gitti. Yani takımın belki de en yetenekli adamı diyebiliriz. Yani en yaratıcı diyebiliriz.
Aynen. Lima nereye gitti abi bu arada?
Lima'ya gitti işte.
<laughs> Lima Lima'ya mı gitti?
Evet, Lima'ya gitti.
<laughs> Ne güzel oldu.
Limana gitti.
Lim.
Ne kadro dışı kaldı ne demek? İşte tribüne çıktı.
Ne kaynaştırma harfi mi orada?
Limana.
Kadro dışı mı öyle mi?
Lima'ya.
Hmm.
Neyse. Lima nerede bu arada?
O da sevdiğim bir adamdı yani.
Lima Uruguay'da mı?
Uruguay'ın baş şehri değil. Baş şehri çünkü
Baş şehri nedir ya? Başkenti.
Montevideo'ydu galiba.
Evet.
Lima'da orada bir şehir.
Sen Uruguaycı mısın, Paraguaycı mısın?
Hangi Guaycısın?
Uruguay'cıyım.
Teşekkür ederim. <laughs> Dünya Kupası'nı iki kere kazandığı için mi?
Godin nasıl ilk maçta çok sevinmişti, hareket çekmişti falan Cristiano Ronaldo'ya.
Godin. Sana. Evet. Evet. Simone çekmişti asıl.
Ne oldu dün? Tabii Simone de çekti, Godin de çekti.
Hareketin kralını.
Hareketin kralını Simone çekmişti. Hareketin kralını gördü.
Aynen. Gördü aynen.
Yani ayıp etmiş biraz Simeone.
Ben de dün Ronaldo o hareketleri yaparken dedim ne oldu?
Yakıştıramamıştım ben ona.
<laughs> Hani yuh dedim yani ama hak ediyor.
Vallahi abi yani adam böyle bir efsane olamaz ya. Yani efsaneydi.
Cristiano Ronaldo'dan bahsediyoruz değil mi?
En efsane oldu tabii ki yani aynen.
Ha, okey.
Vallahi
Lima'dan değil yani.
Lima'dan değil. Lima'ya dönelim.
Lima'ya dön. Limana dön. Bursaspor Limanı'nda Mudanya'da.
Abi Galatasaray'dan adam alıyoruz. Yani
Ama Galatasaray aşığı sonra senin yani dedikodular çıkıyor.
ya öyle diyorlar ama yapacak bir şey yok abi. Sonuçta kendi evinde en fazla gol atan adam takım yani.
Tamam, kendi evinde değil.
<laughs> Şu an kendi evinde değil ama.
<laughs> O yani.
Ya şu an çok dağıldık gerçekten. Ya şöyle söyleyeyim, coşma potansiyeli olan ligin tek takımı.
9. videomuz.
<laughs> Yani tek o ama <laughs> deplasmanda daha doğrusu.
Ama deplasmanda değil. <laughs> Yani neden sen zorluyorsun?
Evet.
Ali Sami Ergeme.
Abi Feghouli'yi kesin alacağız, tamam.
Tamam.
Feghouli'yi alıyoruz kadromuza.
Sen Luyindamacısın.
Luyindama da bence bu maçta böyle bir farka gitmeyecektir tabii Galatasaray. Yani ondan dolayı Onyekuru diyorum. <laughs> Çünkü ilk yarıda 1-0'ı bulursa farka gider.
Aynen doğru diyorsun.
Abi Luyindama'yı alalım.
Boş alanı bulur. Doğru.
Birkaç haftadır Luyindama,
Ben Belhanda'cıyım bu arada.
sen Belhanda'yı mı alıyorsun?
Aynen.
Ndiaye'nin yanında geçen hafta geride oynadı.
Yani Belhanda öyle mi?
Derinden oyun kurmayı seviyor falan.
<laughs> Yok yok hayır. Şu yüzden yani aynı kadro, hayır aynı kadro çıkmaz abi.
Çok güzel bir asist yaptı ama.
Yani Fernando gelir, orası ikilenir, biraz daha öne geçer.
Ha, olabilir. Doğru.
Yani o yüzden diyorum.
İlk 11 garantisi de var zaten.
Yani
Emre Akbaba formsuz. Bir daha başlayacağını zannetmiyorum. İlk 11.
evet. Biraz onun zamana ihtiyacı var. Lig bitti ama.
Abi Luyindama'yı ben almayı düşünüyorum şahsen. Benim kadrom bu hafta
Yine 5-4-1.
5-3-2 yapmışım bu hafta. Burak Yılmaz, Aleksic ve Soldado'yu almış.
Bu haftaki birinciden şey kopya çekmişsin. 146 puan alan adamdan. O da 5-3 yapmış.
5-3-2 mi yapmıştı? Abi Douglas yoktu ya kadrosunda yani.
Yalan da 5-3. Aynı da Fatih Aksoy vardı, Douglas yoktu.
Evet, ilginç yani.
Hani ilginç evet.
Neyse. Ne diyorduk abi? Feghouli, Luyindama'yı düşünüyorum bu hafta. Çünkü atıyorum 1-0 falan öyle bir galibiyet gelebilir Galatasaray'dan.
Ben de çok yani Bursaspor gol atamadığı için sanki ben de ama Bursaspor sonuçta Galatasaray maçlarında biraz şey oynuyor.
Belki en sonunda atabilir.
Sıkı yani o Beşiktaş maçları gibi. Biraz Galatasaray maçlarında sıkıyor. Biraz motivasyon.
Büyüklere karşı hep iyi oynuyor sonuçta aynen.
Aynen. Ben hatırlarım 2001 mi 2002 yılında bir şeyde Balmumcu'da bir askeriyede 5-0 Bursaspor Galatasaray'ı yenmişti. O maçı seyretmiştim.
Hmm.
Lucescu zamanı.
Evet abi hatırlıyorum. Evet çok net hatırlıyorum.
Benim eniştem de Bursasporlu. Askeri lojmanda Bursaspor Galatasaray seviniyor. Oradan birisi.
Hacı vardı o zaman herhalde değil mi?
Evet. Ya onların hepsi yok.
Hacı falan.
Sakattı falan. Yani Şampiyonlar Ligi ertesi maçıydı falan. 5-0 yenmişti Bursa. Benim eniştem de seviniyordu Bursa gollerine. Birisi demişti Fenerbahçeli misin sen albayım falan. <laughs> Yok dedi Bursalıyım falan. Çok gereksiz bir hikayeydi, özür dilerim. Ama hatırlıyorum yok.
Yo.
Bursaspor
Sonuçta 3 büyüklere ya da 4 büyüklere karşı motivasyonu farklı olan bir takım.
Aynen. Yani
Ve en çok çelme takan takımlardan biridir belki yani.
ya Galatasaray bu hafta bir kötü sonuçta şampiyonluğu verebilir. Yani kopabilir.
Yani yarıştan tamamen kopabilir diyorsun.
Aynen öyle. Çünkü
Valla ben bu hafta abi orta saha bulamadım ya. Yani bak orta saham Feghouli, Ljajic, Visca, Onyekuru.
orta saha söyleyeyim mi sana?
Yani Onyekuru'yu da orta saha bulamadığım için. Belki Trezeguet olabilir ama yani işte Akhisar'ın kazanacağını düşünüyorum.
Trezeguet ile Nwakaeme olur.
Nwakaeme'de Erzurum'da donacağını düşünüyorum.
Bir tane daha.
Dedin ya magazinsel bir, sen takip ettiğin için Nwakaeme'nin magazin açıklamalarını.
Doğru. Ben Nijeryalıların
Soğuktan imtina ediyormuş.
evet, imtina etmiyormuş yani. Soğuk kış bana göre değil dedi yani. Kış kış dedi.
He.
Kış kış yallah. Yani dedi sevmiyor adam, Nijeryalı sonuçta artı 40'tan geliyor şimdi eksi 20'ye gidecek.
Aynen tabii canım.
Adama da yazık yani. Ben o yüzden Nwakaeme'ye üzüldüğüm için aldım. <laughs> Yani kendisini. Seviyorum. İşte çok
Eksi 20 görmüştüm bu arada ben Mart ayında Erzurum'da askerde.
Erzurum'da mı?
Evet.
Ama hiç üşümüyordun değil mi? Nem olmadığı için.
Nem yok evet.
Yılların ki <laughs> Ayaz Ankara orası.
Ankara gibi değil. <laughs> Aynen.
Mesela orada çocuklar eksi 40'ta falan atıyorum. İşte şeyle yani bir böyle bir yelekle çıkıyormuş çocuklar.
Evet abi hiçbir şey olmaz aynen.
Poşet üzerinde kayıyorlarmış. İşte hasta olmuyorlarmış değil mi?
Haklısın. Evet Erzurum'da aynen bunların hepsi oluyor.
Öyle mi? Bir de şey var, çelikleme diye bir yöntem var. Bilir misin onu? Çıktığın zaman havuzdan, kışın çıktığın havuzdan, sıcak havuzdan çıktığın zaman soğuk duşa girersin, çeliklenirsin.
Hmm.
Öyle bir şey var.
Evet. Valla kalp krizine davetiye çıkartmak ha. Ben de geçen gün saunaya gittim de.
Yani ha, onlar işte saunadan çıktın sonra hemen bir soğuk suya çelikleme derler.
Yani hatta bir arkadaşa dedim ki abi bu ne işe yarıyor ya dedim.
Çocuklara yaparlarmış.
Gerçekten bir işe yarıyor mu? Ne işe yarıyor abi o?
Vallahi ben işte öyle dediler. Gittim Çanakkale'de bir şeyde hasta oldum yani.
Çelik dövme yaptı.
Yani zatürre oluyordum. <laughs> Son anda kurtardım. Gerçi çeliklendim yani.
Bir sebebi vardır ama yani bilmiyorum. Şok geçiriyorsun ya gerçekten. Yani bir kalp krizi olabilir.
İğrenç. Ya çok güzel oluyor ama
Şok havuzuna falan da atlatıyorlar ya hamamlarda falan yani.
şok.
Saunaya giriyorsun abi. Ondan sonra
Oğlum, sen saunada neden giriyorsun? Daha saunada ne işin var senin?
<laughs> ya 40 yılda bir girdim. Ne zaman yani sürekli mi gireceğim?
Aa, tamam. Eyvallah. Saunalarda seni abi sahalarda görmek istiyoruz.
Aynen evet.
Neyse o zaman Ferişte adaylarımız söyle abi. Bir
Ferişte adaylarımız abi Ljajic tabii ki. Yani bu haftanın Burak Yılmaz penaltıda atacağı için.
Burak Yılmaz, Visca.
Visca yani zor bir maçtı ama yine her daim Visca seçilir ama herhalde Beşiktaş'tan almak daha mantıklı diye düşünüyorum ben.
Aynen. Ya Ljajic Burak Yılmaz arasında insanlar.
Yani
Yani penaltı da attığı için hatta frikiklere de göz koyduğu için Burak Yılmaz sanki bir adım daha önde.
aynen. Evet aynen. Abi Burak'ın önceden atmış olduğu bir penaltı golü var mıydı ya? Birkaç kere denediğini hatırlıyorum da.
Penaltı denemek ne demek?
Şimdi düzeltiyorum. Frikik golü var mıydı?
Kaç frikik yok. Hatırlıyorum. Şimdi tam birebir tarih vermeyeceğim ama denedi
Hmm. Denediğini hatırlıyorum ama gol de attı diyorsun yani. Galatasaray'da mı attı acaba?
atmış olabilir ya. Şimdi onu ben bulurum sana da şu an değil.
Hmm.
Ama öyle bir şeyler hatırlıyorum. Ama frikik her frikiyi atmayacak. Onun bir yeri var. Biraz daha o topun üstten geçip yani çok yakından şeyle atmayacak. O ölü yaprak vuruşu gibi atıyor. Biraz daha uzaktan.
Zaten bizdeki ilk güzel güzel frikikti gerçekten.
Uzaktan atmak zorunda çünkü üstünden geçirmek zorunda.
Eyvallah.
O topun inmesi lazım.
O yüzden de her yerden vurmayacak. Mesela daha yakın mesafe olsa Ljajic alır o topu. Ljajic vurur. Kinder sürpriz adayı.
Melnak mı dedik?
Merna. Sen bir de Diego Angelo diyorsun.
Melnak demiştik herhalde. Vallahi abi ben de bu hafta biraz yani Zeki Yavru belki olabilir.
Yani Zeki Yavru olabilir aynen.
Yani Wellington, yani Nazım Sangare, bunların hepsi sürpriz adayı olabilir aslında.
Clean Sheet adayın abi.
Clean Sheet adayım Mert Günok'tan başka bir isim bulamadım. Ama yani Milan Lukaç'ı seçtim, Akhisar kalecisi. Ama içime sinen bir tercih olmadı şahsen.
Eyvallah abi. Geçen hafta şeyleri götürdün. 120 puanları aldın. 300'üncüsün.
İşte abi bahsetmiştik <laughs> yani 400-300
Geldin. Çok bahsetti de acaba neyi kaydettik? O kadar çok çöktük ki bu akşam.
<laughs> aynen 400-300 300-400 bataklığına saplandım, çıkamıyorum.
Evet.
Orası çok zor diye sana söylemiştim.
Evet. Aynen.
Gerçekten çok zor. Yani oralara düşmeni istemem.
Allah göstermesin.
Yani oralara gelme sakın yani.
Ben de hiç düşmek istemiyorum orada.
<laughs> Çok büyük bir rekabet var orada.
Benim oralar çok iyi bak. Aynı yerde durduğun yerde sayıyorsun mesela.
Bu hafta bana oldukça zor bir hafta geldi abi. Ben bu hafta tahmin ediyorum ki yine 400'lere gerileyeceğim.
Sen bence bir arkadaki 20 ile 2 kişiyle öndeki 20 kişiyle konuş ya, ben burada kalayım biraz daha.
Aynen, <laughs> en azından öyle diyeyim, evet.
<laughs> Arkadaşlar beni bırakın burada, zorlamayın hani falan böyle böyle hurra kayıyorlarmış falan, hop sen 400'e.
Yani orada rakipler abi şimdi bak bu hafta Mellaklar falan ne havada uçuşacak Fatih Aksoy'lar.
Havada mı? O 300 oralar gerçekten çok zormuş ya.
Çok zor. <laughs> Aynen.
Bir 200 lira atsan kendine sonra önün rahat. Böyle su gibi akıyorsun böyle.
Yani kalan 20 haftada gideceğiz ama gidemiyoruz. Lig bitiyor abi.
Ben ama
Kaç hafta kaldı ya?
abi <laughs> 26.
Bu haftadan sonra bu arada 15 gün mü yokuz?
3 hafta.
Ha.
3 hafta. Seçim de var.
3 hafta. Belki arada böyle bir çerez çıtır
Çırız, çarız, çıkırız, çırız.
<laughs> çerez çıtırın evinden belki birkaç video koyarız ama yani.
Video uykumuz geldi. Kesin koyarız abi.
Değil mi? Farklı, değişik böyle.
Ya zaten çok ilginç bir projemiz var. Onda benim de tam <laughs> şeyim ne olsa olacağını bilmiyorum ama onu konuşuruz. Şimdi bir... Neyse. Kapatalım koçarı.
Tamam Koçero, aynen.
Bu hafta böyle.
Bakalım inşallah kaydedebiliriz yani vallahi yani.
O zaman bas ve çok dikkatli bas Allah aşkına.
Aynen. Evet, şu kaydet tuşuna.
Bir güzel bitirelim ya. Hep böyle bitirip dedik en son.
Vallahi görüşmek üzere inşallah yani milli takım arası, evet yani güzel puanlarla ayrılırız.
Bir <laughs> 3 hafta sonra görüşürüz. 7 Nisan B4 3-4 Nisan gibi görüşmek üzere.
Aynen, hoş bir seda kalır diyeyim.
Aynen. Mart ayı, Dart ayı.